Ascoindex borsası kriptolojiyi sunar.
Evet, yeni bir analiz videosundan daha hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Mehmet Aygün. Analize başlamadan önce kanala abone olarak analizini yapmamı istediğiniz coinleri yorum kısmına belirtebilirsiniz. Video boyunca anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil, şahsi görüşlerim ve izlediğim yol haritasıdır diyelim ve analize başlayalım. Açıkçası en son yaptığımız analiz üzerine çok bir şey değişmiş değil. Ee, özellikle bir yatay hareketlilik var ve bu yatay hareketlilik devam ediyor. Dün buradayken analiz yapmıştık. Bugün buraya düştük. Altcoin tarafında aslında ciddi bir geri çekilme görmüştük bu safhada. Ee, hatta burada ilk yükseliş ve düşüşünde de altcoin tarafında ciddi bir e, geri çekilme yaşandı ama e, şu aşamada, yani şurada bulunduğumuz konuma göre şu anki bulunduğumuz konum her ne kadar daha geri olsa da altcoin tarafında biraz daha güven oluşturduğunu görüyoruz burada. Ee, şimdi bu aşamada arkadaşlar şu an Bitcoin tablosuna baktığımızda e, sıkıntılı oluşumlar var. Evet, ama e, umut verici oluşumlar da hala e, devam ediyor arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Öncelikle mesela burada bir düşen üçlü tepemiz var mı? Var abi. Şöyle çok net bir düşen üçlü tepemiz var. Çizelim hemen. Şuradan baz aldığımda abi şöyle çok net düşen üçlü tepe oluşturmuş durumdayız ve bunun da kırılımını yapmış durumdayız aslında. Veya burada şöyle bir hal alabilir bu. Alırsa önümüzdeki süreçte. Yani buradan da toparlar, yukarı gelir. Şöyle bir hal alır. E, kırılımı bu defa ya buradan alırız ya buradan alırız. Yani en kötü yine buradan almamız gerekir arkadaşlar. E, kırk üç bin sekiz yüz bandı. E, buranın kırılmasıyla da biz genelde bu formasyonun kırılmasıyla birlikte ne bekliyoruz? Bir yüzde on on beşlik çekilme bekliyoruz. E şimdi şöyle bir baktığımızda buradan bir yüzde on on beşlik çekilme ne demek? Özellikle şu kırılımı baz aldığımızda. E, buradan itibaren şöyle yüzde on on beşlik bir geri çekilme bize otuz yedi bin beş yüz lira otuz sekiz bin bandına kadar e, bize atacaktır. Aslında baktığımız zaman düş, götüreceği lokasyonda çok iyi bir lokasyon. Neden? E, burada ciddi anlamda e, çok önemli destek dirençlerimiz var ve burada retest hareketini gerçekleştirmediğimiz bir düşen trendimiz vardı. Bundan kaynaklı belki buraya kadar da bir retest hareketi gelebilir. Ha, bekliyor muyum bunu? Beklemiyorum. Net. Benim beklentim ne? Benim beklentim abi burada e, kırk iki bin beş yüz kırk üç bin bandından e, yukarı yönlü tepki alarak devam etmesini bekliyorum açıkçası. Ha, belki şuraya bir iğne gelebilir mi? Gelebilir. kırk bir bin dört yüz kırk bir bin beş yüz bandında bulunan M A dört yüzümüz var. Önemli bir ortalama abi. E, buraya da bir iğne atıp devam edebilir. Ama şu an için tabloda herhangi bir sıkıntı var mı? Yok. Ha, buradan sonraki geri çekilmeler bakın e, hala zarar yazmış değil. Ama buranın altındaki geri çekilmelerle birlikte zarar yazmaya başlayacak şu anda. Bilmiyorum sizin aldığınız coinler hepsini aldınız mı veya kar satışı yaptınız mı? E, bunu bilmiyorum. Bundan kaynaklı olarak e, kendi sepetime bakarak konuşmak Konuşmam gerekiyor. Şu aşamada e, fitim abi ben. Yani buradan bir tık daha aşağı giderse e, minik minik zarar etmeye başlayacağım. E, ben bu zararı göze alıyorum ki ben minik zararı değil aslında burada büyük bir zararı da göze almıştım. Neden? Abi ben şurada aldığımız yüzde elli, yüzde altmış artık burada ne kazandıysak e, bunu riske atabileceğimi söyledim. Bir miktarını cebime bırakırım. Kalanını riske atarım. Niye? Abi bu kadar uğraştık, cebimize de üç beş kuruş kalsın. Bu mantıkla hareket ediyorum. E, burada hani şöyle anlatayım abi. Şimdi burada risk alıyorduk. Ama minik riskler. Yani tehlike gördüğümüz anda kaçıp gidiyorduk. Tehlike gördüğümüz anda kaçıp gidiyorduk. Ve ne kazanıyorduk abi? yüzde yirmi, yüzde kırk veya işte önümüzdeki yüzde sekiz, yüzde on beş alıp alıp çıkıyorduk. Veya minik karlardan alıyorduk. Ama şu aşamada, şu aşamada abi öyle bir konumdayız ki burada sen ben risk almayayım dersen yarın e, sattığın para yüzde yüz yapabilecek bir konumdayız. E şimdi böyle bir konumdayken risk alman gerekiyor. Evet, burada minik riskler alıyorduk. Sıkıntı yoktu, kafamız rahattı. Hani belliydi stop lokasyonumuz, anında stop olup devam ediyorduk. Ama bu aşamada, bu aşamada evet aldığın risk daha da büyük oluyor. Yani burada kaybın yüzde yirmi belki yüzde otuzlara kadar ulaşabilir. Ama e, buradan eğer kazanmaya devam edeceksek buradaki kazancın da çok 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 daha büyük olacaktır. Evet, şimdi şöyle bir gelelim tekrardan grafiğe. E, şu an grafik üzerinde bildiğiniz üzere bir yükselen takozumuz vardı. Şu mavi trendler arkadaşlar. Şimdi bu mavi trend kırıldı. Kırıldıktan sonra buraya retest hareketi geldi. Retest hareketinden sonra düşüş hareketi başladı. Şimdi güzel parabolik şekilde düşüyor aslında. Baktığımız zaman buradan da şöyle bir düşüş hareketi devam edebilir mi? Edebilir. Ha, benim beklentim ne? Açıkçası buranın hedeflerine gitmemesi otuz sekiz bandına. Bir de şöyle bir durum daha var. Ona daha bahsedeceğim. otuz sekiz bandına gitmesini beklemiyorum. Buradan dönüp devam etmesi. Ha, o zaman bu süreçte ne yapabilirsin? Ee, bu bant önemli bir destek attı. Dersin ki buradan bir denerim. Aşağısına düşerse stop olurum. Ondan sonra şu banda, şu bant aralığına düştüğünde denerim. Neresi orası? kırk bin sekiz yüz otuz sekiz bin bandı aralığı. Çünkü bak düşen üçlü tepenin hedefi otuz sekiz. E, yükselen takozun hedefi otuz sekiz. Bu hedef gelip de devam edebilir. Ha, ama şöyle bir sıkıntı olacak. Bütün ortalamaların altına düşmüş olacak. otuz sekizden sonra tepki alıp devam etmesini beklerim. Yani otuz sekiz bandında kalmasını bekleme. Açıkçası kapanışları burada en azından M A iki yüz üzerinde yapmasını beklerim ben. Ha, bir de şöyle bir tablomuz var. Bakalım onu da oluşur mu oluşmaz mı görelim. Şimdi şuradan alalım, tam trend alalım.
Şimdi eğer şöyle bir tablo oluşturursak burada şu trendi baz alırsak e, burada bir omuz baş omuz formasyonu oluşabilir. Yani şurası bir omuzumuz, sol omuz, baş ve şurada bir sağ omuz oluşturabilir. E, gayet de güzel, mantıklı bir formasyon olur. Şöyle bir hedef lokasyonuna baktığımızda ise bize nereye kadar hedefler? Şöyle baktığımızda bunun da verdiği hedefler kırk bin bandına doğru e, bir hedef veriyor. Yani aşağı yönde çok sayıda formasyon var. Aslında kırılımlar da geldi birçoğunda. Ama e, ben boğa trendinde olduğumuzu düşündüğüm için, yani artık ana trendin yukarı yönlü olduğu için hodl yapmayı seçiyorum. Ha, ama ana trend bozulursa, ana trend bozulursa o zaman sıkıntı başlar. Şimdi şunu bir silelim, çok karışmasın. Günlük baza da geleceğim. Şöyle bir günlük tabloya baktığımız zaman e, şu senaryo hala geçerli arkadaşlar. Burada bir omuz, baş, omuz. Hedef neydi? elli dört. elli dörde kadar yol alabilir. Ne demiştik? Bunu ilk çektiğimizde biz e, buradaki retest hareketini hemen bir sonraki mumdakini ben baz almıyorum. Buraya bir retest hareketi gelirse tatlı olur demiştik. Tepki alırsa hele hele buradan çok daha güzel olur demiştik. Bu retest hareketi belki şu an gelecek. Açıkçası yani şu formasyonu şu formasyonu daha oluşmadan baz almıştık hatırlıyorsanız. Bu formasyon daha oluşmadan biz böyle bir ihtimali konuştuğum için yani şu anda diyorum ki yani eğer e, bu olacaksa, retest hareketi gelip devam edecekse buradan ciddi anlamda çok güzel yerlere gideriz. Ha, artık burası kırılırsa bu formasyon arkadaşlar e, çöpe, çöpe gidecek. Ondan kaynaklı hani ben de stop olmayı düşüneceğim. Ama şu an için tabloya baktığımda her birçok olumlu veri varken e, aşağıda çok önemli destek hatlarımız varken ben yönün yukarı olduğu görüşündeyim. Bir de şu tarafa bakalım. E, burada da bir doji mumu atmışız arkadaşlar. Aslında trendin döneceğini gösterir ama e, yine de biliyorsunuz mumlara göre çok hareket eden biri değilim. Haftalıkta görsem kesinlikle çok daha ciddiye alırdım. E, şöyle bakalım, alçalan dip hala yap- yapmış değiliz günlükte. E, günlükte de bayağı bir geri çekilme oldu. En son bir satım sinyali buradan mı vardı? Herkes çok takip ediyor biliyorsunuz. Aynen, satım sinyali de tekrardan arkadaşlar e, burada al vermeye başlamış. bir iki üç diye saymaya başlamış. Bu tarafta da sıkıntı e, kalkmış durumda e, günlük bazda. E, şu an için tabloda dediğim gibi sıkıntı var. Ama risk alabilir, risk alabiliyorsan bu sıkıntıların geri dönüşü çok daha güzel olabilir. Yani bunu bilerek hareket etmek gerekiyor. Ee, burada zararını iyi kontrol etmen gerekiyor abi. Bak ne yap ne yapacaksın biliyor musun? Ya sen burada ne kazandın? Çok önemli. Nasıl değerlendirdin? Veya sen burayı hiç değerlendiremedin mi? Zarar mı ettin? Ben bunu bilemem. O yüzden hani ben diyorum ya, buradaki zararı burada riske atarım abi.
Hiç sıkıntı değil. Bak aldığımız, aldığım konum neresiydi? Ya bak bu da çok önemli. Aldığım konum buraydı. Bak kırk yedi, kırk yedi bin sekiz yüzden aldım ben en son alımı. Abi bu, bu yaptığım alımdan ben burada daha zarar etmedim ya. Çok enteresan ama edilmedi daha. Çünkü şu arada yüzde on kadar kâra geçti aslında bir. Şu, şu lokasyonda. E bundan kaynaklı. E şimdi burada hala zarar etmemişken, daha alım yaptığım konumdan zarar etmemişken, yani burada çok az bir seviye kaldı. Çok az bir seviye kaldı. Stop olacağım konuma. Belki bunu, e, burada zarar et, şu an zarara geçmemesinden kaynaklı dahi, e, bu stop'ımı ben aşağı çekebilirim. Zaten satarsam sattığımı duyururum Telegram üzerinden. Yani tablo üzerinde herhangi bir sıkıntı, e, benim için hala yok. Benim için hala yok. Sıkıntılı oluşumlar var ama ben sallamıyorum. Aynen hala da kârdayız, on beş dolar. dört bin dolarda on beş dolar kârım varmış arkadaşlar şu an bu konumda. Ee, şöyle söyleyeyim. Eğer, e, buraya geldik diyelim. Aşağı devam ettik. Yani satmayabilirim. Hacimli kırılacak mı, kırılmayacak mı? E, o anki piyasadaki durum ne? E, momentum ne tarafa gidecek? Yani burada önemli büyük, e, kırılım gelir mi gelmez mi? Günlüğü etkileyecek aşamada mı kırıldık mesela? E, bir baktım abi on birde kırıldı. Bir tehlike olabilir mi? Günlük aşağıda kapatabilir mi? E, alçalan dip yapacak şekilde. E, bunları da takip ederim. E, ona göre satış yapabilirim ama benim için şu an için stop konumu abi burada kırk üç bin. En makul stop konumu olarak düşünüyorum burayı. Buraya düştüğümüzde de tepki almasını beklerim en azından. Şöyle bir düşüş hareketi gelir diye düşünüyorum. Yani burayı doğrudan kırıp geçmesini beklemiyorum net. Yani tablo üzerinde dediğim gibi, e, risk alınacaksa abi, e, risk alınacak yegane lokasyonda bulunuyoruz. Yani riski burada alman gerekiyor. Evet, onun dışında arkadaşlar bir tane de sponsor coin'imiz var. Ee, ismi TORG. TORG Vakfı'nın çıkardığı bir coin. Ee, şöyle kısaca bahsedeyim arkadaşlar. Ee, birçok platformdan satın alabiliyorsunuz. Şöyle bir baktığımızda Bitmart, Hotbit, e, Consbit'ten alabiliyorsunuz. Şöyle benim bildiklerimden bakayım. Ee, Digifinex'ten alabiliyorsun. Bibox'ı da duymuştum daha öncesinde. Ee, birçok platform üzerinden satın alabiliyorsun e, coin'i. Öncelikle ondan bahsedeyim. Ee, ayrıca şöyle bir hemen şuradan light paper'ını açalım bakalım hızlıca. Şimdi ne üzerine odaklandığını söyleyeyim. Abi tamamen bu coin kullanılabilirlik, e, merkeziyetsizlik, bak kullanılabilirlik, merkeziyetsizlik e, ve Tamamen e, yasal bir süreç haline getirmek odaklı. Merkeziyetsiz, yasal bir süreç, yani hani böyle insanların e, mal alıp satılabilir, mal alıp satabileceği, e, bu devletlerin, sivil toplum kuruluşlarının, e, işte artık özel sektördeki şirketlerin kullanabileceği e, bir para birimi haline getirmeye çalışıyorlar. E, ben anladığım kadarıyla, ben anladığım kadarıyla e, TORG Vakfı hani biraz daha vakıf odaklı devam eden bir coin yapmış. Yani burada amaç e, insanlığa hizmet etmek diyebilirim. Yani insanlar için iyi, hoş, güzel ne varsa e, biz burada istiyoruz manasında bir şey yapmışlar abi. E, değerlendirilebilir mi? Baktığım zaman açıkçası arka planda bir vakıf olması vesaire güzel. Değerlendirilebilir mi? Ya birçok satış lokasyonuna da girmiş olması güzel. E, değerlendirilebilir. Benim bazı gördüğüm eksiklikler var. Onlara da onlardan da bahsedeceğim. E, şu an için tabloya baktığımda e, burada genel anlamda arkadaşlar şuradan okuyabilirsiniz. Light paper'ını da ayrıca okursunuz siz. Şuraya M orta dediğinizde hani amacımız ne? Bunlardan detaylı şekilde bahsetmiş. İşte amaçları e, insanlık için faydalı, e, merkeziyetsiz bir para birimi oluşturmak. Ya aslında e, birçok projeyle benzer bir proje yürütüyorlar. E, buradaki tek şey abi, tek şeyi e, daha çok insan yararını gözeten. E, hani ne vardı bu? Vine vardı bir tane. Niye insanlık varken, yo niye kardeşlik varken, aynen. Niye kardeşlik varken vardı ya, aynen o. O mantıkla devam ediyor abi. Hümanist bir e, proje olduğunu düşünüyorum ben. E, şöyle benim bahsedebileceğim neler var? Şöyle bir hızlıca baştan sona isterseniz inelim. Şöyle iki üç dakikada. İşte değerli gibi bir para olsun istiyor. Yani abi diyor ki bir kripto para yapıyorsak bunun bir değeri olması gerekiyor diyor. Değerli olmazsa diyor insanlar bunu kullanmaz diyor. Altından örnek veriyor. Altın değerli yapan kullanıyor, kullanışlı olması diyor. Bu çok mantıklı olmuş. Ee, bu bağlamda, bu bağlamda e, işte diyorum ya sivil toplum kuruluşları, işletmeler, devletler bunlarla birlikte bir e, ortak çalışma yürütmeyi hedefliyor. Çok enteresan şeyleri var. Onlara birazdan geleceğim. Ee, burayı geç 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 geç. TORG Vakfı bilmem ne, mülkiyeti olmayan. Ee, burada enteresan bir şey daha var abi. Ee, bakın arzı e, yedi yüz yetmiş yedi milyar. Ve bunun hani böyle ön satıştır bilmem nedir burada bahsediyor zaten white paper'ında, ama bence yetersiz bir white paper olmuş burası. Ee, sitesini de ben yetersiz buldum açıkçası. Ee, biraz daha geliştirilebilir. Ama e, white paper'ında diyor ki burada yedi yüz yetmiş yedi milyar tane biz sürüyoruz piyasaya ve bunun tamamını sürüyoruz. Yani burada ön satıştır, e, işte ne bileyim ileride şu şuranın payıdır, buranın payıdır, şirket payıdır, ekip payıdır, hiçbir şey ayrılmamışlar. Yani vakıf olarak yaptıkları için bunu e, biz tamamını kar amacı gütmüyoruz. Eğer vakıftakiler almak istiyorsa diyor parasını veriyor alıyor abi diyor. Olay bu.
Enteresan bir oluşum olmuş. Ya ben bunu çok e, destekler miyim? Yani yüzde yüz değil de burada yüzde doksan beşini sürün abi. yüzde beş ekip payı bıraksalar e, benim için daha güvenilir olurdu aslında burası. E, tabii ki burada vakıf olması güven sağlıyor. Buradan yana aslında bir sıkıntı yok ama e, ben en azından şey düşünürdüm ya. Hani şey istiyorum, bu ekip bir şey kazansın ki daha çok çaba göstersin. Ya ekibe ver abi sen yüzde beşi. Kitle abi o yüzde beşi dört yıl beş yıl. Çok daha temiz bir iş olurdu. yüzde yüz sürmektense bu şekilde ilerlemek daha makul olurdu. Ha burada şimdi şu güzelliği var. Abi herhangi bir fiyat baskısı yok. Her şey günü gibi açık ortada. Ethereum ağında çıkmış. E, gayet mantıklı ilerleyebilecek bir proje. Ya bundan sonraki fiyatlanması, bundan sonraki fiyatlanmasında ya işte dolaşıma tekrardan coin çıktı. Ee, yok şöyle bir balina vardı, yok böyle bir vardı. Hani ekip payını sürekli piyasaya sürüyor. Ekip satış yaptıkça düşüyor. E, bu tarz sıkıntılar olmayacak. Ee, bir de şöyle bir avantajı oluyor. Şimdi doğrudan çıktığı için ciddi anlamda çok düşük fiyattan çıkmış oluyor. Ve e, şu anki fiyatlanması da e, zaten market fiyatlanması. Yani evet, hala buradan geriye gidebilir mi? Satışla geriye gidebilir. Ama benim görüşüm burada aslında e, şu anki alan insanların burada yatırım amaçlı alacağını düşünüyorum. Yani burada trade amaçlı kimse gidip de e, tork almaz. Yani burada e, bilindik coinleri tercih eder. E, bundan kaynaklı olarak hani ben alayım bir gün sonra satayım kafasıyla kimse almaz veya bir ay sonra satayım diye düşünüyorum. Alan adam bekletir. Ha, bundan kaynaklı olarak süreç içerisinde güzel bir fiyatlanma yaşayabileceğini düşünüyorum ben açıkçası. Ee, eğer ki güzel borsalarda listelenirse. Şimdi birçok satış platformuna çıkmış, orası güzel ama büyük borsalara girebilecek mi? Ee, bizim için burası önemli. Biraz daha burada uğraşsalar e, açıkçası e, daha güzel olur. Açıkçası özellikle bu arayüz tarafında hem light paper hem de e, nasıl söyleyeyim, web site tarafında e, birazcık daha uğraş gerektiği görüşündeyim. Yani ciddi anlamda çok sade anlaşılır olmuş ama e, ben açıkçası biraz daha böyle cafcaflı bir şeyler görmek isterdim bu aşamada. Onun dışında şöyle, yani bayağı iki dünyanın en iyisini vaat eden yeni bir dalga müjdeliyor falan. Güzel şeyleri var aslında. Yani böyle düşününce e, abi insanlık diyor, iyilik diyor, e, vakıfız diyor, insanlık yararına bir şeyler yapıyoruz diyor. E, bu bağlamda güzel geliyor kulağa. Umarım sürdürülebilir, faydalı, gerçekten sürdürülebilir, gerçekten merkeziyetsiz, e, gerçekten önümüzdeki süreçte kazandıran güzel bir proje olur. E, burada güzel birkaç şey var. Yani listelendiği için birkaç yerde e, canlı fiyat takiplerini de aslında burada yapabiliyorsunuz. Bu tarz güzel özellikleri var. Hani birçok I C O'da yapamazsınız ki zaten I C O sürecini yapmamışlar. I C O diye bir şeyi baz almamışlar. Ama e, şu anda e, bütün fiyat hareketlerini inceleyebileceğiniz, e, buna göre analiz yapabileceğiniz bir platformu var. E, bunda zaten e, web sitesinden yine ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. E, burada da gerekli işte kontrat adresleri vesaire buralardan görebiliyorsunuz. E, ben dediğim gibi ivmeli şekilde ilerlemesini beklerim. Özellikle hani piyasa daha da hareketlenirse e, ciddi bir güzel ivmeyle hareket etmesini bekleyebiliriz.
Ee, onun dışında ekstra bir şey yok. Yani dediğim gibi değerlendirmek isteyen arkadaşlara duyurulur. Hemen tekrardan şöyle Bitcoin tarafına geleyim. Dominans tarafında daha bir düşüş hareketi devam ediyor. Ee, burada yükseliş hareketi, bir yükseliş hareketi vardı. Ee, burada nereden M A elli, M A elliye kadar yükseldik. Oradan reddimizi yedik ve aşağı yönlü hareketlilik burada devam ettiğini görüyoruz. E, dominans tarafında düşüş trendi devam ediyor. Bu düşüş trendi devam ettiği sürece de abi e, hiçbir sıkıntı problem yok. Bakalım şurada belki bir ikili dip yok yapıp e, yukarı yönlü hareket ederse altcoin'ler için o zaman sıkıntı olur. Ama açıkçası benim isteyeceğim senaryo bu olur. Yani keşke şurada ikili dibi yapsak, bütün ortalamanın üzerine atsak, şöyle bir altmış bandını görsek. Ama Bitcoin yukarı giderken. Burada Bitcoin aşağı giderken görürsek biz bunu, yandık abi. Evet, şöyle bir bakalım. Ethereum tarafında da önemli bir kırılım şu an için baktığımız zaman üç bin dolar bandı kırıldı. Ee, şu an için bu bandın bizim için e, direnç lokasyonu olduğunu görüyoruz. Aşağıda iki bin dokuz yüz yirmi beş bandı bizim için önemli bir destek hattı. E, bu hattın da kırılmasıyla tekrardan iki bin yedi yüz bandına doğru bir gevşeme hareketi gelmesi muhtemeldir. E, baktığımız zaman burada da bir omuz baş omuz formasyonu Bitcoin ile birlikte oluşacak gibi. Yani şu anki tabloya baktığınızda zaten tamamıyla e, Bitcoin bazlı hareket ettiğini siz de görüyorsunuz arkadaşlar. Birebir aynı tabloyla ilerliyor şu an. Ethereum böyle ilerlerken diğerlerinden de absürt bir hareket e, beklememek gerek. Evet, ayrışanlar var. Aslında bunlar da piyasa için çok pozitif. E, şu anki tablo üzerinde herhangi bir sıkıntı görünmüyor. Evet arkadaşlar, onun dışında ekstra bahsedeceğim. Küresel piyasalara baktığımızda on beş bin bandının altına attı Nasdaq. Burada bir küçük sıkıntı olabilir. Onun dışında çok ciddi bir geri çekilme mi değil. Yani şu anda bir yatay hareketlilikten hala bahsedebiliriz ama bence Nasdaq'ın on beş bin üzerinde tutunması gerekiyor bizim için. Onun dışında ekstra bir durum yok şu anda. Kalın sağlıcakla, görüşmek üzere.
Ascoin.